Şimdi biz bebekleri anne sütüyle beslediğimiz zaman ya da başka bir besinle beslediğimiz zaman ilk bir yıl normal ağızdan beslenme ile D vitamini ihtiyacını karşılamıyoruz. Daha önceki yüzyılda bu nedenle çocuklarda raşitizm dediğimiz hastalıklar çok yaygın görülürdü ve buna bağlı bir takım sorunları yaşardık. Bu saptandıktan ve tespit edildikten sonra rutin olarak bebeklere biz D vitamini takviyesi yapıyoruz 1 yaşına kadar. Erken doğan çocuklarda 2 yaşına kadar da sürdürebiliyoruz. Bir bebeğin günlük D vitamini ihtiyacı 400 ünite. Prematürelerde 800 bin üniteye kadar çıkmaktadır. Eğer normal gelişen, beslenen bir çocuk varsa sadece D vitamini takviyesi yeterli olur. Ama kilo artışı yeterli değil, küçük doğmuş bir bebekte diğer vitamin takviyelerinde de fayda olabilir. Onun için A, C, D, E vitamini içeren preparatlar da mevcut. O preparatlardan da bebeklere vermek mümkün.